Bugün hava ne kadar güzel ya. Herkes mutlu ve barış içinde. Öyle değil mi arkadaşlar?
Heh, ne demezsin. Senin için hava hoştur tabii. Anlaşmalarla, yaptırımlarla perişan hale getirilen sen değilsin sonuçta.
Niye ya? Yardıma ihtiyacın varsa el uzatabilirim. Benim sözümü dinlemen ve ülkende söz sahibi olmak şartıyla belirli yardımlarda bulunabilirim.
Yok, istemez. Sömürülmeyi kabul edemem. Savaşı kaybettikten sonra bir yatırıp şaplaklamadığınız kaldı zaten. Bu şartlar altında barış mı olur?
Boş ver Almanya. Baksana ben kazanan taraftayım da ne oldu? Adam yerine koyan yok. Verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı yahu.
Ulan bu ikiyüzlülükle sen hala yaşadığına şükret. Olsun olsun. Kötü günleri geride bıraktık. Bence artık herkes haline şükredip geleceğe odaklanmalı. Bence de geleceğe odaklanmalıyız. Hepimizi çok parlak bir gelecek bekliyor. Şu rezil duruma bak. Koskocaman Almanya ordusu sadece 100.000 askerle sınırlanmak zorunda. Savaş uçağı kullanmak yok. Savaş gemisi kullanmak yok. Oldu olacak oksijen tüketimine de sınır getirselerdi de gereksiz yere nefes almasaydık.
Maalesef efendim. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra belimizi doğrultmamıza asla müsaade etmediler. Borç batağındayız ve ekonomimiz berbat durumda. Halkın bir kurtarıcıya ihtiyacı var.
O kurtarıcı tam karşında duruyor. Üstün Alman ırkını bu bataklıktan çıkaracağım ve bütün dünyaya diz çöktüreceğim. Bana engel olmaya çalışan herkesi karım yapacağım.
Yok daha neler efendim. Biraz abartmıyor musunuz? Bu cinsiyetçilik gibi geldi bana.
Heh, abartmak mı? Aklımdakileri bir bilsen. Bu duydukların hafif kalır. Almanya yeniden güç kazanmaya başladı. Versay Antlaşması umurlarında bile değil.
Ordularını genişletiyorlar. Deniz ve hava kuvvetlerini de baştan inşa ediyorlar. Niyetleri çok açık. Ben de bu durumlardan huylanmadım değil. Ama bu işi barış yoluyla halletmemiz gerekiyor. Biraz bekleyelim. Belki kötü bir niyetleri yoktur.
Efendim, Alman ordusu Avusturya'yı işgal etmiş. Oradan da işgal etmek üzere Çekoslovakya'ya doğru harekete geçmişler.
Hadi ya. Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Çok sert bir dille yaptığının kötü bir şey olduğunu söyleyelim. Kınayalım onları.
Ne kınaması lan? Adamlar göz göre göre güç kazanıyorlar. Bizim de bir şeyler yapmamız lazım.
Doğru. Ben en iyisi arayıp Almanya ile bir konuşayım. Alo, Almanya? Versay Antlaşması'nı hiçe saydın, yetmezmiş gibi bir de sağa sola saldırıp toprak genişletmeye başladın. Ne demek oluyor bütün bunlar?
Ya abartacak bir şey yok. Alman halkının yaşadığı toprakları aldım sadece. Milli bir mesele yani.
He, tamam o zaman. Ama bu silahlanma olayını çok abartma, tamam mı? Birleşik Krallığın 1/3'ü kadar silahlansan yeter. Daha fazlasına müsaade edemem.
Anlaştık. 3'te 1 yeter de artar bile ya. Ben tedbir olsun diye silahlanıyorum zaten.
Tamam canım, öpüyorum seni. Hadi görüşürüz. Bakın gördünüz mü? Tatlı dille hallettik. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Madem işgallere kimse sesini çıkarmıyor, o zaman ben de Etiyopya ve Arnavutluğu işgal edebilirim diye düşündüm. Biraz toprak genişletmeye gidiyorum. Hadi kendinize iyi bakın.
Al işte İngiltere. Beğendin mi yaptığını? Almanya ile anlaşmak ne demek oluyor? Kafayı mı yedin sen? Ben de gidiyorum.
Hayda! Ne yaptım ben şimdi? Tatlı dille her şeyi çözebilirdik halbuki. Efendim siz var ya tam bir dünya liderisiniz. Ekonomimiz düzeldi, topraklarımız genişledi. Bilgisayar oyunu oynar gibi asker basıyoruz yemin ediyorum. Savaş gemileri, savaş uçakları, artık her şeyimiz var yani.
Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır. Öyle planlarım var ki dünya buna hazır mı bilmem.
Peki efendim buraya neden geldik?
Stalin'le bir görüşme ayarladım. Onu bekliyoruz. Birazdan burada olur. Heh, işte geldi. İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Aklındaki ne? Neden görüşmek istedin?
Hiç lafı uzatmadan mevzuya gireceğim. Ben derim ki tam ortamızda bulunan Polonya'yı aramızda tost yapalım.
Nasıl yani?
Sağlı sollu tokatlayalım. Parça pinçik edelim diyorum. Yarı yarıya kırışırız. Ne diyorsun?
İyi hoş diyorsun, güzel plan da. Sonradan bir açgözlülük yapıp gözünü benim topraklarıma da dikmeyeceğinden nasıl emin olacağım?
Saçmalama ortak. Asla öyle bir şey yapmam. Biz artık suç ortağı sayılırız sonuçta. Polonya'yı aldıktan sonra hatırlat da bunlara da girelim.
Efendim Polonya hamlemizden sonra Birleşik Krallık ve Fransa rahat durmayacaktır yani.
Biraz toprak aldık diye savaş çıkartacak halleri yok ya. Oldu bittiye getiririz, merak etme.
Haklıymışsın. Tatlı dil hiçbir işe yaramadı. Almanlar bu sefer de Sovyetlerle bir olup Polonya'ya girmişler. Almanya'nın anladığı dilden konuşmanın vakti geldi artık.
Hadi ya, acele etmeseydin belki kötü bir niyetleri yoktur be. Bıraksaydık da biraz daha güçlenselerdi. Ani karar vermemek lazım. İyice bir düşünüp taşınalım. Zamanımız bol sonuçta.
Ya tamam haklıymışsın dedik işte. Sen de laf sokup durma artık. Bana bak, ben bu Almanlara savaş ilan edeceğim. Hemen arkamdan sen de savaş ilan et. Olayın ciddiyetini anlasın.
Almanya'ya savaş ilan ederiz etmesine de bu sefer de Rusya belası çıktı ortaya. Onu ne yapacağız? Gelen bilgilere göre Polonya'dan sonra gaza gelip Finlandiya'ya da saldırmış.
Haberim var. O konuyu ben hallettim ya.
Nasıl hallettin?
Finlandiya'ya Ruslarla savaşması için ordu gönderdim. Yakında müjdeli haberi alırız. Yok artık, ne çabuk döndünüz. Rusları kısa sürede kolayca püskürttünüz demek.
Tam olarak öyle olmadı. Biz Finlandiya'ya doğru yola çıktık ama Norveç ve İsveç ülkelerinden geçmemize müsaade etmediler.
Saçmalık. Sebebi neymiş?
Korkak bunlar efendim. Sovyet Rusya ile ters düşmemek için akıllarınca tarafsız oynuyorlar.
İşte şimdi sıçtık.
Efendim sizin heykelinizi yapsalar bıyıklarınıza beton yetmez yani. Siz neymişsiniz öyle ya?
Daha dur, daha yolun başındayız. En büyük olacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ordulara haber ver. Danimarka'yı ele geçirsinler.
Danimarka'yı sonra halletsek olmaz mı? Garanti toprak sonuçta. Bir ara alırız nasıl olsa yani.
Ulan savaşı sen yönetsen 2 günde teslim bayrağını çektirirsin bize. <laughs> Asıl amacımız Danimarka değil zaten. Danimarka üzerinden Norveç'e zıplayabilmek. Sonra da Fransa, Rusya derken dünyanın anasını ağlatacağız. Dedim, en başından beri söyledim ben. Tehlike yaklaşıyor, dikkat edelim diye götümü yırttım. Ama sakalımız yok ki sözümüz dinlensin. Aman barış bozulmasın, aman tatlı dille uyaralım, tadımız kaçmasın, diplomasiyle çözelim, düzenimiz bozulmasın diye diye geldiğimiz noktaya bak. Sakin ol lan, seni öldürmeyeceğim, korkma. Artık benim himayem altındasın. Doğal olarak artık taraf değiştirip savaşta benim saflarımda yer almak zorundasın. Başka seçeneğin var mı? Yok. Peki o zaman. Vay anasını lan. Ben bile kendimden bu performansı beklemiyordum. Nereye girsem alıyorum. Avrupa'nın anasını ağlattım. Artık sıra Sovyetler Birliği'nde.
Bizi hazırlıksız yakaladı puşt. Hani saldırmayacaktı bu bize? İngiltere ile savaş halindeyken bir de bizi gözüne kestirdiğine göre iyice gözü dönmüş bu Almanya'nın.
Belli ki başından beri akıllarında bize saldırmak varmış. Bu kadar güç kazandıktan sonra korkarım ki Almanlara karşı direnmemiz çok zor.
Kış gelene kadar dayanalım yeter. Sonrasında daha fazla ilerleyemezler. Biz de gücümüzü toplar, son darbeyi indiririz.
Bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu. Planlarıma göre Rusya'yı çoktan düşürmüş olmamız lazımdı. Bu şartlar altında mücadeleyi daha fazla sürdüremeyiz. Geri çekiliyoruz. Saldırıları durdurun. Artık yumruğu masaya vurmanın zamanı geldi. Bir sürü ülkeyiz. Almanya'yı doğudan ve batıdan sıkıştırıp var gücümüzle üzerine gitsek ne yapabilirler ki? Önce Fransa'yı özgürlüğüne kavuşturup sonra Almanya'nın içinden geçmeliyiz.
Haklısın. Peki Japonları ne yapacağız?
Ha, onu ben hallederim ya. Gidip de bir de oralarda kepaze olmayalım.
Nasıl halledeceksin?
Atom bombasıyla.
Efendim her şeyin sonuna geldik. Savaşı kaybediyoruz. Bütün düşmanlarımız var gücüyle üzerimize geliyor. Hiç şansımız kalmadı yani.
Beni yalnız bırak.